Ağırlık egzersizleriyle ilgili birçok soru alıyorum. Direnç egzersizleri kalbe zarar verir endişesi bulunuyor. Peki ağırlık kaldırmak gerçekten kalbe zararlı mı? Ağırlık egzersizleri yapmak kalp krizi riskini arttırıyor mu? Bu videomuzun konusu tam olarak bu. Ağırlık egzersizleri kalbinize zarar verir mi? Ağırlık egzersizlerinin kalp üzerine etkisine yanıt vermeden önce spor kardiyolojisinin ayrı bir alan olduğundan bahsetmem gerekir. Yani kalbin spora verdiği yanıtın değerlendirilmesi, sporcu bireylerin kalbin değerlendirilmesi ciddi bir yetkinlik gerektirir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Spor yapan bir bireyin kalbi özeldir. Kalp fonksiyonu değerlendirilmesi spor kardiyolojisi alanında yetkinlik sahibi olan birisi tarafından değerlendirilmelidir. Günümüzde insanların büyük bir kısmı ağırlık kaldırmaktan korkar hale gelmiş durumda. Ağırlık kaldırınca sanki kalp krizi geçirecekmiş endişesi var. Amerikan Kalp Akademisi, American Heart Association bununla ilgili bir bildiri yayınladı ve yapılan bildiride haftalık üç yüz dakika aerobik artı anaerobik, yani hem direnç egzersizinin olduğu hem de kardiyo tarzı egzersizlerin olduğu bir egzersiz planı oluşmasını istedi ve minimum süreyi yüz elli dakika olarak belirledi. En az yüz elli dakika orta yoğunlukta egzersiz yapılması öneriyor veya en az yetmiş beş dakika yüksek yoğunluklu egzersiz öneriyor. Yani yüksek yoğunluklu egzersiz yapmak, ağırlık kaldırmak, koşmak, yüzmek, basket atmak, tenis oynamak, kan ter içinde kalmak kalbinizi riske atmaz. Eğer sağlıklı bir bireyseniz ağırlık egzersizlerini günlük egzersiz planınıza ekleyebilirsiniz. Hatta yapılan bazı çalışmalarda ağırlık egzersizlerinin kalp üzerine olumlu etkisinin neredeyse kardiyo tarzı egzersizlerden daha faydalı olduğu tespit edildi. Ağırlık egzersizi yapan bireylerin kalp etrafındaki yağ dokunun daha iyi azaldığı, insülin direncini daha rahat yendikleri ve sarkopeni dediğimiz kas erimesi riskinin daha ciddi bir şekilde düştüğü görüldü. Yani ağırlık egzersizleri kalp hastaları için ve sağlıklı bireyler için yasak değildir. Kalp hastaları derken konuyu biraz açmak istiyorum. Eğer ciddi bir kalp duvar kalınlaşmanız varsa, eğer ciddi aorta bir genişleme varsa, ciddi bir ritim bozukluğu probleminiz varsa lütfen doktorunuza görüşmeden ağırlık egzersizlerine başlamayın. Hocam ben kalp hastasıyım, yarın gidip ağırlık kaldırabilir miyim? Hayır, kalple ilgili muayenenizi olmak zorundasınız. Klinisyenden, işin uzmanından bu konuda bir görüş almak zorundasınız. Herkes ağırlık egzersizine hemen başlasın demiyorum. Ama kontroller yapıldıktan sonra, kalp ilgili kontrollerden geçildikten sonra bypasslı da olsanız, kalp yetmezliğiniz de olsa, stentli de olsanız biz ağırlık egzersizlerini genellikle günlük pratikte kalp yetmezliği, kalp damar hastalarının tedavisine ekliyoruz. Hatta bunun bir adı var. Adı kardiyak rehabilitasyon. Kardiyak rehabilitasyon kalp yetmezliği ve kalp damar hastalarının en iyi tedavisini amaçlayan bir rehabilitasyon programıdır. Ve kardiyak rehabilitasyon programında hem ağırlık egzersizleri, hem direnç bantları, hem dumbbell'lar, hem kardiyo tarzı egzersizler bulunur. Yani kalp damar hastalığının ana tedavilerinden birini oluşturuyor. Her şey ilaç değil, her şey diyet de değil. Mutlaka egzersiz yapılmalı. Eğer ciddi bir kalp hastalığınız varsa mutlaka işin uzmanından görüş alın. Ama sağlıklı bir bireyseniz ağırlık egzersizleri yapmaktan çekinmeyin. Ağırlık egzersizleri kalbe zarar vermez. Tam tersine kalp üzerine oldukça faydalıdır. Her şeyde olduğu gibi burada da doz önemlidir. Eğer haftanın her gün iki saatin üzerinde ağırlık egzersizi yapıyorsanız O zaman için kalple ilgili riskiniz artabilir. Ama haftalık üç yüz dakika egzersiz programını biz herkese öneriyoruz. Her sağlıklı birey en az haftada üç yüz dakika hem işin içinde kardiyonun olduğu hem direnç egzersizlerinin olduğu bir antrenman programı belirlemeli. Eğer bu konuda bir yetkinlik sahibi değilse yetkin birinden destek almalı. Bir hocayla çalışmalı. Bir fizyoterapistten destek alınmalı. Burada şunu özetlemeye çalışıyorum. Ağırlık egzersizleri, kardiyo tarzı egzersizler, kalp hızını arttırmak, ağırlık kaldırmak kalp hastalarına yasak değildir. Ama az önce saydığım ciddi kalp duvar kalınlaşması, ciddi aort genişlemesi, ciddi bir ritim bozukluğu gibi durumlar varsa o zaman için yarışmalı sporlardan uzak durmanızı önerebiliriz. Burada şu hastalar asla spor yapamaz diyemiyorum. Ama genel olarak kalp hastalıklarında hem kardiyonun hem de direnç egzersizlerinin yeri olduğunu bilmenizi istiyorum. Ağırlık egzersizleri yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Eğer kalp hastalığınız varsa uzmanınızdan görüş alın. Eğer sağlıklı bir bireyseniz direnç egzersizi yapmaktan çekinmeyin. Ağırlık kaldırmak kalbinizi riske atmaz. Tam tersi ağırlık kaldırmak kalp için çok faydalıdır. Yağların daha hızlı yakılmasını sağlar, kas erimesinin önüne geçmiş olursunuz. Kalp yetmezliği ilerleme riskini bile azaltabilir. Ağırlık egzersizleri kardiyak rehabilitasyonun en temel egzersizleri arasındadır ve kalp hastalarına genellikle önerdiğimiz bir egzersiz programıdır. Biz hastalarımızın egzersiz yapmasını istiyoruz. Biz hareketsiz kalınmasını istemiyoruz. Yaş kaç olursa olsun egzersiz bizim rutinlerimiz arasında olmalı. Riski en yüksek birey egzersizden en fazla fayda görecek bireydir. Kalp hastalıklarına egzersiz yasak değildir. Zaten sağlıklı bir bireyseniz hem kardiyo hem de ağırlık egzersizlerin olduğu bir egzersiz planı oluşturmalısınız. Oluşturamıyorsanız destek almalısınız. İşin uzmanlarıyla beraber ilerleyin. Sakatlanma riskini minimuma indirin. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.